Sayın Başkan'ın seçilmiş olmasından dolayı Sayın Numan Kurtulmuş'un hem kendisini tebrik ediyoruz, ailesini tebrik ediyoruz. Sevenlerine, kendisini ve ülkemize, partisine, meclisimize hayırlı olsun. Ee, çok isabetli bir seçim, onu söyleyeyim. Ee, yani vicdani bir ses olarak bunu dile getiriyorum. Nereden e, bu hükme varıyorum? E, dokuz yaşındaydım. Numan Kurtulmuş isminde e, bir insanın Amentü Şerhi diye bir kitabını okudum. Yani Amentü'nün açıklaması.
Evet.
Kim bu Numan Kurtulmuş? Şu anki meclis başkanımızın dedesi, binbaşı ve Amentü'nün açıklamasını yazan şu kalın olan şu kalınlıkta bir kitap yazmış.
Evet.
Ne demek istiyorum? Oldum olası ilimle, irfanla, kültürle hemhal bir ailenin evladı. Zaten kendisi AK Parti'ye de Has Parti Genel Başkanı iken e, Tayyip Bey'in daveti üzerine evet, evet geldi.
Tabii, tabii, tabii. Çok önemli bir isim Numan Bey. Zaten yakın siyasi tarihimizin önemli figürlerinden birisi.
Evet. Aynen.
Bugün meclis başkanı seçilmesi de e, ayrıca bir önem e, arz ediyor. Çünkü e, sağduyusuyla, siyasete verdiği efendim e, pozitif katkıyla hakikaten sevilen bir isim.
Evet. Evet, akademisyen aynı zamanda kendisi ve dengeli, itidalli bir insan. Bu yeni dönemde bilhassa bu yapıdaki insanlara ihtiyaç var. Nitekim seçildikten sonra yaptığı konuşmada da irticalen yaptığı konuşmayı da, yani bir kağıda bakarak falan, kağıda bakmak bir kabahat olduğu için söylemiyorum ama Ama irticalen konuşabilmek de ayrıca bir e, meziyet ve maharettir.
Tabii, tabii. Yürekten konuşuyor e, Sayın Başkan, evet.
Buna temas etti. Mealen söylemek icap ederse meclisin bütün vekillerini kucaklayıcı bir tavır takınacağını söyledi.
Tabii.
Peki meclis başkanı seçilmek niye bu kadar önemli? Yani neden bunun üzerine bu?
Rahim Bey, şunu şunu sormak istiyorum. Yani e, Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız seçim süresince bir restorasyondan söz etmişti. Bir anayasa değişikliği de tabii ki öngörülüyor.
Evet, evet.
E, dün de e, kabinenin hemen ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadelerinden anlaşılan bir e, meclisimizin yani yeni e, çalışma döneminde, yani birinci yasama döneminde bir anayasa değişikliği e, gelebilir e, ifadelerini kullandı. Sayın Kurtulmuş'un e, bu e, anlamda meclis başkanı olarak seçilmesi pozitif bir pozitif bir katkı sağlar mı?
İşleri kolaylaştıracaktır. Evet, kes, kesinlikle. Kesinlikle oraya şuradan geleyim e, Mustafa Bey, müsaade ederseniz. Şimdi e, meclis başkanı seçilmesi niye önemli? Bunu yaşı yetmeyen vatandaşlarımız anlamakta zorlanabilirler. Yani neden bu insanlar meclis, e, tabii ki e, başkanını seçecektir. Yani bir futbol kulübünün de başkanı var, bilmem filan derneğin de, e, vakfın da başkanı var.
Gayet tabii.
Efendim bu ülke meclis başkanını seçemediği için on iki Eylül darbesine maruz kalmış bir ülkedir. Tek sebep bu değildi.
Siyasal çekişmeler.
Ama evet, tur üzerine tur, e, yalan olmasın üç yüz elli tur mu gibi şeyler oldu. Ondan sonra meclis, yani beş ay geçmiş, altı ay geçmiş, yılı bulmuş, meclis daha başkanını seçememiş. Böyle kusurlu ve ayıplı zamanlardan bugün bir gün içinde, birkaç saat içinde, yani bugün meclis başkanını üç saat içinde seçti. Bu ister bir turda olsun, ister iki turda, ister üç Turda hiç önemli değil.
Evet.
Değil mi ki üç saat içinde seçilmiş oldu ve kaderin bir de güzel bir cilvesini <laughs> temas etmek isterim. O da şu: Sayın Devlet Bahçeli hakikaten çok büyük hizmetleri oldu.
Evet. Gerçek devlet adamı, evet.
Yani evet, ismiyle müsemma denir ya, ismine yakışan bir insan.
İsmi gibi devlet, evet, evet. Evet.
Kaderin bir cilvesi gençliği itibariyle meclis başkanı oldu. Bugün çok fazla yaşından dolayı telaffuz edildi de biraz yadırgadım.
Doğru. Türk siyasetinin aksakallısı olarak telaffuz edelim ee, Sayın Devlet Bahçeli.
Aynen öyle. Hatta bir sırrı da öyle, o, o halde bir, bir sırrı da paylaşalım. <laughs> Ee, seyircilerimiz aramızda kalsın.
Evet. <laughs> Aramızda kalsın kıymetli izleyicilerimizin.
<laughs> Şu, e, bendeniz bin dokuz yüz doksan yedi yılında program yapıyordum, televizyon programı yapıyordum.
Evet.
Sayın Devlet Bahçeli, Başbuğ Türkeş rahmetli Rahman'a kavuştu. Adaylar vardı. Adaylardan biri de Sayın Devlet Bahçeli idi. Kamuoyu ilk defa Sayın Devlet Bahçeli'yi bizim o programımızla tanıdı. Yani bizim programımıza ilk defa, ilk defa ben televizyona burada çıktım dedi Devlet Bey. Evet, sözümüzün başına gelmek icap ederse hem evet hem evet hem hem evet hem Sayın Cumhurbaşkanı hem de devletin iki numarası protokol itibariyle Meclis Başkanı malum, hem de Meclis Başkanı mazbatalarını Sayın Devlet Bahçeli'den aldılar.
Önemli bir süreç. Sayın Kurtulmuş'un Meclis Başkanı olması bir katkı sağlayacaktır hızlı işleyiş açısından. Evet.
Bu da bir